Büyük Plan kanalından selamlar. Türk
Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçilen Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, Togg'un Çinlilere satılacağına dair çıkan iddialara yanıt verdi. Habere göre Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Togg'un Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçilen Tosyalı Holding Yönetim Kurulu Başkanı Fuat Tosyalı, yeni görevi sonrası ilk olarak konuştu. Tosyalı, Togg'un Çinlilere satılacağına ilişkin iddiaların gerçeği yansıtmadığını belirterek, Togg'un Çinlilere ya da farklı gruplara satılması gündemimizde yok. Aksine Togg yeni yönetimle birlikte çok daha büyüyecek dedi. Sanayi çevrelerinde Togg'un kararlılık sorununu yaşadığına dair iddialar da söz konusuydu. Togg'un satışlarının iyi gittiğini vurgulayan Tosyalı, Togg, Türkiye'nin en çok satılan elektrikli otomobili. Sadece Eylül ayında iki bin iki yüz araç sattık dedi. Togg bu yıl ilk dokuz ayda on yedi bin kırk dokuz araç sattı. Tosyalı, Togg'un gelecek yıl yeni modellerinin üretime başlayacağını, bu sayede büyümesini hızlandıracağını ifade etti. Tosyalı, iki bin yirmi beşte başlayacak ihracatla birlikte küresel bir teknoloji markası haline gelme hedeflerine ulaşma noktasında önemli bir adım atacaklarını ifade etti. Çin'in küresel otomobil endüstrisindeki hızlı büyümesine ve Türkiye pazarına ilgisine yönelik de açıklama yapan Tosyalı şunları kaydetti. Biz geçen yıl Togg'da sipariş açtık ve yirmi bin otomobil vereceğimizi söyledik. yüz yetmiş yedi bin kişi ön siparişte bulundu. Herkes kuyruktaydı. Çin'de devasa firmalar var ama bir tanesi Türkiye'ye yatırıma gelmedi. Türk halkı orada otomobil bulamıyor. Gidip orada yatırım yapalım demediler. Sonra Türkiye'de bir yatırım aşkı doğdu. Yatırım yaptılar. Çünkü ülkelerinde satamıyorlardı. Tüketim talebi kalmadı.